Evet arkadaşlar, Hulusi çok hasta. Ona şurubunu götürelim. Bakalım ne yapıyor? Hulusi, anneciğim, şuruplarını getirdim.
İçmeyeceğim.
Ama anneciğim nasıl iyileşeceksin? Çok hastasın.
İstemiyorum, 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 istemiyorum.
Hulusi, hadi kalk bakalım anneciğim.
İstemiyorum. İstemiyorum anne.
Lütfen kalkar mısın? Hadi bırak tableti. Şuruplarını iç hadi. Bana bakar mısın? Bak. Bak gözlerinde kızarmış. Anneciğim çok hastasın. Hulusi. Hulusi. Bak öksürüyorsun anneciğim, gel. Bırak hadi tableti. Hadi anneciğim şuruplarını iç.
Hayır.
Ben geliyorum, tamam mı? Sen beni burada bekle. Şimdi Hulusi'ye oyun yapacağız arkadaşlar. Haberi olmasın. Hello Neighbor'ı çağıralım. Ondan belki korkar içer. Hello Neighbor. Hello Neighbor, burada mısın? Ne yapıyorsun burada? Ne yapayım, kuşuna ilgileniyorum. Çok tatlı kuşunuz var. Hello Neighbor, sana işim düştü. Hulusi şuruplarını içmiyor. Sen içirebilir misin? Aa, neden içmiyormuş ya Hulusi? Ah yaramaz seni. Anneyi üzüyor hep. Ver bakalım şurupları. Al Hello Neighbor. Gel bakalım, içeride oturuyor.
Anne çok korkuyor.
Hulusi, içecek misin anneciğim şuruplarını? Bak Hello Neighbor sana şurup getirdi.
İyi tamam, içeceğim.
İçecek misin? Hadi bakalım Hello Neighbor. İyice çalkala bakalım. Çalkala çalkala çalkala. Tamam. Şimdi aç bakalım kapağını. Sakın dökme, tamam mı? Hulusi sen de ağzını aç anneciğim. Geliyor şurup. Evet geliyor.
Kalıyor.
Aç ağzını, aç ağzını anneciğim. Aferin sana. Hello Neighbor onun ağzını kapat. Tamam. Şimdi diğerinde. Çalkala bakalım iyice onda. Çalkala çalkala çalkala. Evet, şimdi diğer şurubumuza geldi sıra. Evet, aç ağzını.
Aa,
Hoppa, aferin sana Hulusi. Bak gördün mü? Ne güzel tadı var şurupların, değil mi? Teşekkür ederiz Hello Neighbor.
hadi o uyumaya.
Gidiyor musun Hello Neighbor? Evet gidiyorum. Şurupları içirdim. Hulusi.
Efendim.
Hulusi, Hulusi.
Efendim.
Anne sakın üzme, tamam mı? Şuruplarını iç yoksa iyileşemezsin, tamam mı? Bak tabletinden de fazla oynama. Gözlerin bozulur yoksa. Hulusi gördün mü anneciğim, sana ne güzel tavsiyeler veriyor. Tamam Helloneighbor, onu dinleyeceği yok zaten. Çok teşekkür ederiz. Bay bay. Yine bir şey olursa beni çağırın, tamam mı? Tamam, bay bay.